Meme kanserinde radyoterapi hangi evrelerde kullanılır ve neyi hedefler?
Meme kanseri multidisipliner tedavi gerektiren bir kanser türüdür. Yani kemoterapi, radyoterapi ve cerrahi mutlaka hemen hemen çoğu evrede kullanılıyor. Radyoterapi erken evrede ve ileri evrede farklı amaçlarla kullanılır. Erken evrede daha çok ameliyat edilmeyen meme dokusunu korumak ve ameliyat bölgesindeki tekrarları azaltmak için kullanılırken, lokal ileri evre dediğimiz evrelerde hem meme bölgesi hem de koltuk altı lenfatik bölgeyi hastalık tekrarından korumak için kullanılır.
Seansların sıklığı ve süreleri nelerdir?
Yine evreye göre ve yapılan ameliyata göre uygulanan tedavi seansları değişmektedir. Normalde yaklaşık 5 ila 6 hafta arasında değişen tedavi süreleri vardır. Ama son zamanlarda yapılan çalışmada bu süre bir miktar kısalmakta. 4 haftada ya da 5 haftada da tedavi tamamlanabilmekte.
Radyoterapi sonrası olası yan etkiler nelerdir?
Radyoterapide en fazla beklediğimiz yan etkiler cilt yan etkileridir. Direkt meme bölgesi ve koltuk altı bölgesine hedef aldığımız bölümler olduğu için ciltte kızarıklık, esmerleşme tarzında değişiklikler olabilir. Lenf nodunu tedaviye aldığımız hastalarda ise lenfatik bölge yemek borusuna yakın olduğu için yutma güçlüğü de yan etkiler arasında eklenir. Bunların tamamı radyoterapi sonrasında geçecek yan etkilerdir.